Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan herkese sevgi ve selamlar sunuyorum. Sizlere çok basit, çok güzel ve adını öpücük koyduğum öpücük modelinden güzel bir çorap. Son derece basit, kolay bir çorap. Şöyle bakın. Dümdüz örüyoruz. Buraya istediğiniz nakışı, deseni koyabilirsiniz. Çorabımızı krem ve kırmızı olarak yaptım. Siz istediğiniz renk uygulayabilirsiniz. Bakın şöyle orta kalına yakın bir ip ve şöyle çok ince bir bebek yünü. Bu ipim yine alıp değerlendirmek için bekleyen iplerden benim evimde. Her yer ip zaten. Bunu ben iki kat ettim. Şu kalınlığı yakalamak için iki kat ettim. Bu kalın çünkü. Krem rengim dediğim gibi çok ince bir ip. Bu orta kalın bir ip. Şu ipim 240 metrajlı. Krem rengi ipim de 320 metrajlı bir ip. 100 gramlık ikisi de. Bununla bunu dengeleyebilmek için dediğim gibi iki kat ediyorum. Bu pamuk gibi güzel bir ip, yumuşacık. Şöyle gösteriyorum. 2 ters 2 düz. 43 ilmek atıyoruz buraya. 3,5 numara şiş kullanıyorum lastik kısmı için. Burası için 3,5 numara şiş kullandım ki biraz şöyle hani toplasın, bileğe sarsın diye. Diğer tarafı da 5 numara şiş ile ördüm. Yumuşak ve gevşek olsun diye. Yine siz ince isterseniz ince şişle de örebilir, daha sıkı da yapabilirsiniz. Şimdi buraya 43 ilmek atarak başlıyorum. 43 ilmek attım buraya ve 2 ters 2 düz 2 ters 2 düz başlıyorum. Başlarken şu başa bakın 2 tane tersi denk getiriyorum. Bu başa da 2 tane ters denk getiriyorum. Yani ilk ilmeğimi alıp düz örüyorum. 2 ters 2 düz 2 ters 2 düz 2 ters. Bakın 2 düz ve son ilmeği de düz yapıyorum. 43 ilmek olduğu için tek kalıyor bu sondaki ve düz olaraktan örüyorum. Şimdi bütün ilmeklerimizi bakın lastik boyunu istediğiniz kalınlıkta, istediğiniz uzunlukta şurayı örebilirsiniz. 2 ters, 2 düz olarak dediğim gibi istediğiniz boy örebilirsiniz. Hemen şöyle bir mezun ölçüsü vereyim size. Tam 7 santim bir lastik boyu çalıştım burada. Sıra olarak da sıra değişebilir. Hani el ayarından, sıkılıktan, ipin inceliği, kalınlığı her şey el ayarı ölçüyü değiştirir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 sıra. 18 sıra 2 ters, 2 düz, 2 sırada düz örüp geliyoruz. Yani bakın şöyle 2 sırada araya örnek başlamadan önce düz öreceğiz.
Düzünde düz, tersinde ters olacak şekilde iki sıra örüp sonra örnek nakış koymada buluşalım. Lastiğimi ördüm. Başlangıç sıramla bakın 18 sıra ve şu başlangıç sıramla birlikte 19 sıra oluyor toplamda. Şurada iki tane sıra, iki sıra düz ördüm. Örgünün tersinde ters, düzünde düz görünecek şekilde iki sıra ördüm. Örneğimizi koymaya başlıyorum. Model anlatımı ayrıca var. Takıldığınız yer olursa oradan da bakabilirsiniz. Burada da hemen anlatıma başlıyorum. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi de ördüm. Kırmızı ipime geçerken 5 numara şişime de geçiyorum ki dediğim gibi yumuşak böyle güzel bir dokusu olsun diye. İki ilmeği aldıktan sonra kırmızı ipimi aldım elime ve şöyle bakın tutuyorum. Sonra düğümleriz bunu. Şu anda şöyle tuttum ve ipi kendimizden tarafına geçiriyorum. Bu ilmeğe boş aldık. İki tane ters örüyoruz. Örneğimiz 5 ve katlarından oluşuyor. Bakın şu şekilde iki kenar ilmeğe koydum. 1, 2, 3. Yine bakın ip kendimizden tarafı örmeden alıyoruz. 4. İpi arkaya aldık. Şöyle 5. Bakın 5 ve katları örneğimiz. Tekrar ikinci örneğe başlıyorum. İpi kendimden taraf alıyorum. Örmeden aldım. 2 tane ters yapıyorum. Yine ip bizden tarafı örmeden alıyoruz. İpi arkaya geçiriyorum. Örmeden alıyorum. Bakın 5 ve katları dediğim gibi 2, 4, 5. Şu aradaki şuradaki düzümüz oluyor. İpi kendimizden taraf alalım. Örmeden aldık. 2 ters. Örmeden al. İpi arkaya geçir. Örmeden al. İpi öne geçir. Örmeden al. 2 ters. Burada toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane motifimiz olmuş oluyor. Bakın 2 ters ve ip kendi yönümüzde ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmek kenarda kalacak şekilde döndürüyorum. İki tarafa da 2 ilmek koydum, dikiş payımız. Bakın çevirdik. İp kendi yönümüzde ve yine şu ilmeği örmeden alıyorum. İpi arkaya geçirip 2 düz. İp arkada, örmeden alıyoruz. İpi kendi yönümüze alıyoruz. Örmeden alıyoruz. Yine aynı ilmeklerin bakın etrafında ipler oluyor. Tekrar arka, örmeden al. 2 düz. Örmeden al. İpi bu tarafa al. Örmeden al. İpi arkaya al. Örmeden al. 2 düz. Örmeden al.
Bu arada şişi değiştirmeyi unuttum gördüğünüz gibi. Neyse bir sonraki sırada geçerim. 5 numara şişime geçeceğim. Başa geldik. Bakın yine şu boş ilmeğimizi aldık. Şöyle döndürerek çeviriyoruz. 2 ilmek örülüydü burada biliyorsunuz. Örerek giriş yaptık. Şunu bırakıyorum ve krem rengi ipime geçiyorum. Şu ipleri şimdi arkada bağlayacağım. Krem rengimizi bir örelim önce. Krem rengiyle 4 sıra düz örgü örüyoruz. Yani düz sıramızda düz, ters sıramızda ters, düz sıramızda düz olacak şekilde 4 sıra düz görüntüsü olacak şekilde örüyoruz. Şimdi sıra başına kadar düz örüyorum. Evet, şişimi değiştireyim. 5 numara şişime geçeyim. Bakın hafif bir sert dokusu oldu. Çünkü kalın ipi ince şişle örerseniz böyle sıkı durur, güzel durmaz. Yumuşak bir dokusu olmaz. Örgümün ters yüzünde sıra başına kadar ters örerek gidiyorum. Şu ipi mutlaka bağlayın. Bağlayın ki kaçmasın. Sonra sökülür. Şöyle bağlayalım. Ve örgümüze devam edelim. Şimdi bir sıra düz, bir sıra ters yine örüp geliyoruz. Dediğim gibi arada 4 sıramız olacak. Örgünün düzünde düz örerek geldim ve örgünün tersinde de ters örerek gidiyoruz sıra başına kadar. 4 sıra düzümüzü ördük. Şimdi kırmızı ipimize geçiyoruz. 2 sıra kırmızı, 4 sıra krem oluyor burada. Bakın kırmızıya geçmeden önce 2 ilmeğimiz var ya başta. İlkini alıyorum, ikinciyi de örüyorum. Krem ipi bırakıp kırmızı ipimi elime alıyorum. Kırmızı ipimizi bakın 2 tane düz öne alıyoruz. Yine dediğim gibi aynı işlemleri yapıyoruz. Boş aldık. 2 ters. Yine ip kendi yönümüzde boş. İp arkada boş. Kendi yönümüzde boş. 2 ters. İp kendi yönümüzde boş. Arkada boş. Önde boş. Bakın böyle bir dolandırıyoruz etrafından ve 2 ters. Boş aldık, boş aldık, boş aldık. 2 ters.
Bakın iki ters, ip kendi yönümüzde boşalıyoruz. Aynen böyle çevirip bakın ip burada dönüyor beraber. İlmeği yine boşalıyoruz ve ipi arkaya geçirip iki düz. Boşal, ip yine arkada ve ipi kendi yönüme alıyorum. Boşaldım. 2 düz. Boşaldım. İpi arkaya aldım. Boşal. 2 düz. Boşal. İpi kendi yönümüze aldık. Boşal. Boşal ve 2 düz. Örerek devam edelim. 2 düz. Son ilmeği de boşalıyoruz ve çeviriyoruz. 2 tane düzümüzü örerek başlamıştık hatırlarsanız. Hemen örgüye düz olarak devam ediyoruz. Bakın. Düz olarak şu arkadaki kırmızı ipi hafif çekiyoruz ve elimizden tutalım şuradan. Bollaşmasın örgü diye. Sonra da çekersiniz, sıkıntı yok. Şöyle düz örerek devam ediyoruz. Yine 4 sıra burada düz olacak ve yine örneğimizi koyacağız. Örnek dediğim gibi 4 sıra krem, 2 sıra kırmızı olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane öpücüğümüz olana kadar devam edelim. Buraya kadar örüp gelelim. Kesme artırma işlemi hiçbir şey yok. Dümdüz örneğimizi koyarak örüyoruz. Evet, ikinci parçamı da bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane olana kadar ördüm. Şimdi ne yapıyoruz? Yine şuradaki burun ayrımını yapacağız. Bunu yaparken iki parçayı bakın ilki nasıl yaptıysanız yan yana koyun. Bakın bunun bu tarafını buraya getirmek zorundayız. Düz ördüğüm desensiz tarafı da bu tarafa getirmek zorundayız. Karşılıklı ki dikildiğinde şu dikiş sadece iç kısımda kalması için. Evet, ne yapıyoruz? Burası nakışlı olacağı için şimdi ortaya kadar ters örgü olarak örüyorum. Burada 43 ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. Tam ortadaki ilmeğe gelince zaten örnekten de belli, 4 4 bir tarafa 4 bir tarafa kalacak şekilde ayarlayacağız. Saymasanız da olur. 1, 2, 3 ve dördüncüyü yapıyorum. Başa kadar çıkacağız aslında da. Bakın şuradaki bir ilmek kala burayı gidip geleceğiz. Şimdi ikisini bir kesiyorum. Bakın şu ortadaki tek ilmeğimize gelince şu ikisini bir kesiyorum ve başa kadar ters örüyorum. Şimdi başa geldim ve iki ilmeği bir kesiyorum ve düz olarak örüyorum.
Yine kestiğim yere geldim. Çeviriyorum. 2 ilmeğe bir keselim. Her girişte ilmek kesiyoruz gördüğünüz gibi. Ters olarak örüyorum. 2 ilmeği kesiyorum ve düz olarak örüyorum. Yine 2 ilmeği kesip ters örelim. 2 ilmeği kesip düz örelim ve ilmeklerimizi azaltalım. Bakın şöyle 10 tane ilmeğimiz kalana kadar kestim. Şimdi hepsini birden kesiyorum. Şimdi bu tarafa geçiyoruz ve bunun için şu kırmızı ipimizi o tarafa bir alalım önce. Önce krem rengiyle burada 4 sıra düzümüz olması gerekiyor. Onu bir tamamlayacağız. Şöyle hemen bir başlıyorum örmeye. Burada kesmeden giriyorum bakın. Çünkü şurada bir ilmek fazlaydı. Burada bir ilmek eksik. Burasından tam ortadaki şu ilmeği alt tabana verdim. Rahat olsun diye. Üst tabanda burun kısmında burası bir ilmeğimiz eksik. O nedenle kesmeden ipimi takıp başlıyorum. Düz olarak ördüm ve girişte yine kesme işlemini başlatıyorum. Bakın burada ters örgü olarak öreceğiz ve iki ilmeği bir kesiyoruz. Şuraya hemen şu kırmızı ipimi bağlamak istiyorum. Buraya kırmızı ipimi bağlıyorum. Hem beyaz ipim açılmaz hem kırmızı ipimi başladığımda rahat örerim diye. Şöyle bir sabitledim. Yine ters örgümü örüyorum. Başa geldik ve burada da kesme işlemini hem başlatıyorum hem kırmızı iple örneğimi başlatıyorum. Bakın. İkisini bir kremle kestim. Bir düzümü ördüm. Şöyle iki düzümüzü örelim. 3 düz. Şurada başlatalım.
Bunu örmeden aldık. İpi öne aldım. Örmeden aldım ve iki haroşa, yani ters. Örmeden aldık. Arkaya geçirdim, örmeden aldım, öne geçirdim, örmeden aldım. 2 haroşa, 2 ters, örmeden aldık. Örneğimizi koyuyorum şu anda. 2 ters. Bakın burada ikisi kesileceği için bunu bırakıyorum ve dönüyorum. İkisini bir kırmızı iple kesiyorum. Bakın şöyle keserek alıyorum ve kırmızı ipimle örmeye devam ediyorum. Boşal, boşal, boşal. 2 düz. İp arkada boşal, ip önde boşal, arkada boşal, 2 düz. Şöyle boşal, çevir. Şimdi bu ilmekleri bakın buraya kadar örmüştük. Örnek koyarak gidiyoruz ya, o nedenle örmeye devam ediyoruz. Şurada kesmiştik zaten. Düz olarak örüyoruz. Yine 4 sıra düzümüz olacak. Düz olarak başa geldim. 2 ilmeği kesip ters olarak örüyoruz. 2 ilmeği kesip düz olarak örüyoruz. 2 ilmeği kesip ters olarak örüyoruz. Ve kırmızı ipimize geçiyoruz. Tam örnek kısmımıza gelecek şekilde şu 3 ilmeği bir alıyorum önce. Ve şuradaki bir ilmeğin üzerinden kırmızı ipimi geçiriyorum. Boşaldım. 2 ters. Boşaldık, boşaldık, boşaldık. Bakın bir önde bir arkada bir önde alıyoruz. 2 ters. Bu ilmeğimizi de boşalalım ve buradan dönelim. Bakın son 3 ilmeği bıraktım. Yarım motif yapmaya gerek yok. O nedenle dönüyorum. Boşaldım. 2 düz. Yine boşaldım. Boşaldım. Bu ilmeği de boşaldım ve 2 düz. İpimi çeviriyorum. Şu 3 ilmeğimizi geri şişe takıyorum. Çünkü örmemiştik. Krem ipimiz başta gördüğünüz gibi. O nedenle hemen krem ipimi alıyorum. 2 ilmek keserek başa giriyorum. Düz olarak başa kadar örelim. Örgünün tersinde de 2 ilmeği keserek ters örgü olarak örelim başa kadar.
Yine 2 ilmek keselim. Düz örgü olarak örelim. 2 ilmek keselim. Ters örgü olarak örelim. Şimdi burada 11 tane ilmeğim kaldı bakın. Yine buradan başa kadar bir tane kesip düz örüyorum. Örgümün ters sırasında da kesme işlemini yapacağım. Diğer tarafı da örgünün ters tarafında kesme işlemi yaptığım için aynı ölçülerde olması nedeniyle bakın tam şu anda 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğimiz var ve bütün ilmeklerimizi keserek bitiriyoruz. Çok basit bir çorap çalışması bu. Gördüğünüz gibi topuk yok, burun yok. Yani çok basit keserek burun oluşturduk. Dümdüz örüyorsunuz ve ayakta da son derece şık ve güzel duruyor. Emin olun. Hem çocuklarınıza hem kendinize hem eşinize istediğiniz modeli koyarak uygulayabileceğiniz çok basit bir çorap. Hazır kış da geldi, havalar soğudu. Akşam işten eve gelip sıcacık böyle ayağınıza takacağınız, ne bileyim eve giri girmez güzel patik yerine, patikten daha güzel şöyle bileklerinizi sıkacak şekilde giyersiniz diyorum. Çeyize de yaparsınız, her şey olur. Hemen dikim işlemine geçiyorum. Tam şuradan başlayalım. Örgünün düz yüzünden dikeceğim. Görüntünün güzel olması neden istediğim için şöyle ilmeklerin içinden alarak örgünün düz yüzünden dikeceğim. Hemen şuradan yandan yandan götürelim. Hafif çekince oturunca çok güzel duracaktır. Şöyle ilmeklerin içinden alın. Bakın şöyle çekip oturttuğumuzda şöyle temiz güzel bir görüntü olacaktır. İçi de çok kaba olmayacak. Bakın çok yassı güzel bir iç oluyor. Hemen kenardan kenardan şöyle ilk ilmeklerini kenardan alarak şöyle takip ederekten dikin. Şöyle tepeye geldim bakın dikerek. Şöyle hafif çekip oturttuğumuzda da gördünüz mü çok güzel oldu. Tepeyi de yine aynı şekilde şöyle ilmeklerin içinden alarak yine aynı şekilde dikelim. Bakın her bir kanattan alalım. Şöyle. Şöyle başa geldim ve yine çekip oturttum. Bakın burun kısmımız da böyle oldu. Şimdi bu tarafı ve yanları yine ilmeklerin içinden alarak dikelim.
Evet, benim çoraplarım bitti. Bakın şöyle tüm dikişleri bitti. Şu yan dikişi yana gelecek şekilde, iç kısma gelecek şekilde giyersiniz. Bakın bunun da bu tarafa geldi dikişi. Bunun da buraya iç kısma yani gelecek şekilde ayağınıza çoraplarınızı giyersiniz diyorum. Sıcacık çoraplarınız olsun. Benden de bugünlük bu kadar. Ayakta da çok güzel duruyor. Ben böyle bunu giydirecek bir ayağım olmadığı için giydiremedim ama yani manken ayağım olmadığı için giydiremedim. Fakat ayakta gerçekten çok güzel duruyor. Giydim, denedim. Harika oldu. Siz de örün. Sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olun. Hoşça kalın.